Mesnevi okumalarımızda bu akşam daha önceki okuduğumuz bölümlerde padişahın has kölesine haset eden maiyetinin hikayesinin devamına başlayacağız. Ama hemen söyleyeyim ki tabii ki yine arada başka hikayeler gelecek. Bu hikayenin uzadığı, sözün uzadığı, bitirmek gerektiğini Hazreti Mevlana söylemesine rağmen hikayeye geçmeden aradaki bölümler biraz uzun sürüyor. Şöyle başlıyor bu hikayenin birinci beyti. Şah ve hasetçi emirleriyle has kölesi arasında geçenlerin hikayesi, uzakta kaldı kelam, uzadı, geri dönüp sözü tamamlamalı. Memleketin bahtlı bahçıvanı olan padişah, hiç ağacı ağaçtan, fidanı fidandan etmez mi fark? Meyvesiz, faydasız bir ağaçtan bir başka ağaç ki 700 meyvesi olan. Her bir fidandan nasıl bir ağaç yetişecek, sonucunu bilmeden fidanları eşit görür mü? Her ağaçta sayısız yaprak ve dal var, hepsi aynı görünür, noksansa nazar diyor. Padişah ve padişahın beğendiği, diğerlerinden daha yakında tuttuğu kölesi, hasetten dolayı diğer maiyeti tarafından bir kötülük edilmek üzere bir faaliyet başlamış ve Hazreti Mevlana padişahın bu maiyetindeki insanlardan bir tanesini daha yakın tutmasının sebebini izah ediyor. Ve ilginç bir benzetme yaparak yöneticiyi bahçıvana benzetiyor. Padişah has bir bahçıvan ise ağacı ağaçtan, fidanı fidandan ayırt etmesi lazımdır diyor. Ve bize de bugünümüze de taşıyacak olursak yöneticilere çok önemli bir ders veriyor. Sonuçta yöneticinin ana malzemesi insan ve yöneticiliğin temel ekseni insanı yönetmek, insanları sevk ve idare etmek, organize etmek, farklı farklı yeteneklerden, farklı farklı birikimlerden ortaya bir değer üretmek ise işin birinci adımı o insanlar arasındaki farkı, dereceyi, iyiliği, kötülüğü ayırt edebilecek bir yetenekte olmasıdır. Eğer bir yönetici sevk ve idare ettiği insanların arasında ayrım yapmıyorsa, mesela bence herkes eşittir diyorsa veya herhangi bir noktadan hepsini eşit görüyorsa hata ediyor demektir. Çünkü olmayan bir şeye kanaat geliştirmiş demektir. Eşit değil ki o insanlar. Bir yönetici onlara benim nazarımda hepiniz eşitsiniz demeye hakkı ve yetkisi olsun. Kaldı ki yöneticinin işi üretmek için Farklı yetenekteki insanlara ihtiyacı olduğunun da bilincinde olması lazım. Allah insanları bu farklı yeteneklerle, farklı özelliklerle yaratmıştır ve yöneticiye düşen insanların yaratılış özelliklerine ve yeteneklerine göre, kabiliyetlerine göre farklı yerlerde ve farklı konumlarda bulundurmasıdır. Hazreti Mevlana onun için bahçıvana benzetiyor yönetici. Bir bahçıvan bahçeyi eker, biçer, bakar, korur, besler, fidanlar yetiştirir, fidanlardan ağaçlar yetiştirir, o ağaçlardan meyve elde eder, bir değer üretir. Yönetici böyle olmalı. Yönetici sadece emretmek için alın, getirin, götürün, yapın, kırın, dökün gibi emirler veren bir insan değildir. Yönetici insanları organize ederek o organizasyondan bir değer üretmeyi başaran kişidir. Bu değer üretebilmesi için her bir fidanın hangi meyveyi vereceğini bilmesi lazım. Bu değeri üretebilmesi için fidanlar arasındaki farkı da biliyor olması lazım. Çünkü kabaca bir bakışla bütün ağaçlar aynıdır. Yani mesela <coughs> hiç bilmeyen birisi için kiraz ağacıyla vişne ağacı arasında bir fark yoktur. Ama çok iyi bilen birisi için kiraz ağacının kırmızı kiraz mı, sarı kiraz mı olduğunu ayırt edecek, vişnenin ekşi vişne mi, tatlı vişne mi olduğunu önceden bilecek bir bakış açısı vardır. Dolayısıyla diyor ki her ağaçta sayısız yaprak ve dal var, hepsi aynı görünür. Nasıl? Noksansa nazar. Eğer o ağaçlara bakış açısındaki bilgi ve bakış noksan ise, yeterli değil ise ne olacak canım? Hepsi aynı değil mi? Hepsi ağaç değil mi der, geçer. İşte padişahın <coughs> maiyetindeki insanlardan birisini, kölelerinden birisini diğerlerinden daha üstün tutmasının sebebi onda gördüğü özel yeteneklerdir. Ve padişahın da buna hakkı vardır. Çünkü padişahın sorumluluğu meyve üretmektir. Dolayısıyla bu farklılığı ve bu ayrıcalığı tanımak zorundadır. İşte nasıl yöneticiler, padişahlar bir bahçıvan gibi hangi fidanın nasıl büyüyüp nasıl bir ağaç olacağını, nasıl bir meyve vereceğini, o meyvenin şeklinin, biçiminin, tadının, özelliğinin, faydasının ne olacağını, çok mu meyve vereceğini yoksa az mı meyve vereceğini önceden bilmesi gibi İnsanı kamiller, şeyhler de tasavvuf yolunda kendilerine intisap etmiş müritlerin kabiliyetlerini böyle bilirler diyerek sözü padişahtan, bahçıvandan, fidandan, ağaçtan tasavvufa, şeyhe ve müride taşıyor Hazreti Mevlana ve diyor ki, şeyh de işte böyle Allah'ın nuruyla bakar. Görür müridin her halini baştan sona kadar. Sonucu gören gözünü hak bağıyla bağlar. Sonucu gören gözüyle öncesine de bakar. O hasetçiler kötü ağaçlar gibiydiler. Kökleri acıydı ve acı meyveliydiler. Kötü kalpli hasetçilerin hasetleri coştu, her biri bir hileye, bir yalana başvurdu. O has kölenin boynu vurulsun diye, dünyada izi kalmasın diyerek söylenmeye. Ve şeyhler de kendilerine intisap eden müritlerinin kabiliyetlerini, o intisabın sonunda inkişaf edip etmeyeceklerini, ruhen, gönül olarak, akıl olarak ilerleyip ilerlemeyeceklerini önceden kestirirler, kestirebilirler. Çünkü onlar Allah'ın nuruyla bakar. Eğer kestiremiyorlarsa zaten o şeyhlik makamını sahte olarak işgal ediyor demektir. Her şeyh kendisine intisap eden müridine hangi virdi, hangi zikri vereceğini ve hangi müridin hangi virt ve zikirle inkişaf edeceğini önceden bilir. İnkişaf edip etmeyeceğini de bilir. Bu bir akıl ve bir yetenek işidir. Allah'ın nuruyla baktığı için öyledir diyor ama akıl işin sonucunu görebilendir. Eğer insanın aklı şu anda, bugün hali hazırdaki meselenin ötesine geçemiyorsa, şu anda bu var ama yarın ne olacak? Bu işin sonu nasıl gelecek? Bu iş nasıl bitecek gibi bir nazarı, ki buna basiret deniyor, bir basireti yoksa ne şeyh olmaya hakkı var, ne yönetici olmaya hakkı var, ne padişah olmaya hakkı var. Çünkü aklın akıldan üstünlüğü işlerin sonunu ne derece görebildiğiyle ilintilidir. İşlerin sonunu görmek, dikkat ederseniz modern insanın dramlarının en başında gelenlerinden bir tanesidir. Modern insan günübirlik yaşar. Hatta dakikalık yaşar, anlık yaşar. Ve bunu da teşvik eder zaten. Der ki hayat nedir ki? An biriktirmektir. Önemli olan bu andır. Bu anı yaşamaya bak. Bu anda tat alıyorsan o tadı sonuna kadar almaya bak.
Ve insanlar bir anlamda epiküryen, bir anlamda hedonizmin kucağına itilmiş olur. Oysa öyle değildir. Şu anda aldığımız tat, şu anda aldığımız haz daha sonra bize yol, su, elektrik olarak değil, bize hüzün, bize karanlık, bize hastalık, bize çöküş, bize gerileyiş olarak geri dönecektir. Çünkü biz şu anda yaşadığımız hangi sıkıntı ve hangi musibet içindeysek bilmeliyiz ki o daha önceki bir tercihimizin, daha önceki bir kararımızın sonucudur. İşte Hazreti Mevlana <coughs> ağaç yetiştiren yöneticiyi, bahçıvanı yöneticiye, yöneticiyi bahçıvana benzeterek, buradan şeyhe giderek insan aklının önceliğinin ve esasının bir işin sonunu düşünebilmek olduğunu söylüyor, anlatıyor. Ve işte bunlara rağmen hasetçiler yine de bu işin farkında değillerdi. Meseleye bu açıdan bakmıyorlardı. Onlar için varsa yoksa hasetleriydi ve hasetlerinin uzantısı olarak sadece kötülük yapmayı düşünüyorlardı. Yapmak istedikleri kötülük de o öne çıkan, o padişahın ilgi ve itibar gösterdiği kölenin öldürülmesinden başka bir şey değildi. Hazreti Mevlana bu kötü düşünenlere, kötülük düşünenlere bir uyarıda bulunuyor. Şöyle devam ediyor söze. Diyor ki nasıl olacak bu? Bu kötülüğü nasıl yapacaksınız? Şayet Allah koruyorsa, şayet Allah koruyorsa o kötülük yapmak istediğinize hiçbir zarar dokunamaz. Asla. Çünkü padişah hasetçilerin sırrına vakıf imiş. Ebu Bekir Rebabi gibi susmakta imiş. Onların hilelerini gizlice tetkik edermiş. Yaptıkları aptallığa gülümsermiş. Hasetçilerin hilesi şuydu aşikar. Padişahı şerbet küpüne sokmaya çalışırlar. Böyle azim bir şah sığar mı şerbet küpüne? Hey eşekler, yaptığınıza yeridir nedense. Güya padişaha bir tuzak kurmuşlardı. Fakat onu da yine ondan öğrenmişlerdi. Burada hasetçilerle padişah arasındaki ilinti ve ilişkiyi bundan sonraki bölümde bir başka yere taşıyor Hazreti Mevlana. Diyor ki, hasetçiler o köleye kötülük yapmak için bir hile, bir tuzak, bir komplo kurmakta idiler ama şunu unutmuşlardı. Padişah ne yapmak istediklerinin farkındaydı. Onlar gizli gizli konuşup gizli gizli senaryolar üretirken padişah onların bu haline muttali ve onlara alay ederek gülümsüyordu. Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Padişaha tuzak kuruyorsunuz, köleye değil.
Çünkü köle padişahın gözdesi. Peki siz bu tuzak kurmayı nereden öğrendiniz? Sizi yöneten padişahtan öğrendiniz. Olur mu bu? Padişahtan öğrendiğinizi yine ona satabilir misiniz? Buradan sözü taşıdığı yer bir usta çırak ilişkisine getiriyor. Diyor ki, ustasıyla boy ölçüşen çırak ne hadsizdir. Ustayla eşitlik davası meymenetsizliktir. Hem de nasıl bir cihan üstadına, gizli de aşikar da eşittir nazarına. Öyle bir üstad ki nurullah ile bakar, onun bakışı cehalet perdesini yırtar. Eski bir kilim gibi delik deşik kalbiyle onun keskin gözünü çabalar perdelemeye. O perdedeki her delik bir ağız olur, her ağız ayrı güler onun zavallılığına. Yine Hz. Mevlana her ne kadar ben şair değilim <coughs> dese de bu beyitlerde gördüğünüz gibi çok müthiş bir edebi güce ulaşıyor. Kötülük düşünen hasetçinin kalbini eskimiş, eprimiş, delik deşik olmuş bir kilime benzetiyor. Müthiş bir benzetme. İnsan kötülüğü neresiyle kurar? Kalbiyle kurar. Hangi kalp kötülük kurar? Yıpranmış, ezilmiş, eskimiş, özelliğini kaybetmiş, kalp olmaktan çıkmış, bir fesat yuvasına dönüşmüş bir kalpten haset ve kötülük üretilir. İşte o delik deşik olmuş, yüzlerce deliği olan bir kilim gibi kalbin diyor. Kilim aynı zamanda ayaklar altında çiğnenen bir şeydir. Eğer insanlar Allah'ın mekanı olan kalplerini doğru sevgilerle, doğru tutkularla, itibarlı şeylerle doldurmaz, itibarsız şeylerle doldururlarsa bir müddet sonra kalpleri çiğnene çiğnene delik deşik olmuş eski bir kilime dönüşecektir. Ve o kalpten sadece kötülük yürüyecektir. O kalpten haset yürüyecektir. Ama bunu yapanlar bilsinler ki Allah'ın nuruyla bakan ustalar, şeyhler, padişahlar, yöneticiler ve belki bizzat Allahu Teala'nın kendisi kalplere muttali olduğu için o delik deşik kilim gibi olan kalbinin her deliği bir ağız olur, onu senin sır zannettiğin şeyi anlatır, söyler ve hepsi seninle alay ederek gülümser. Özet, özet kalbine kötülüğü sokma.
Kalbine haseti sokma. Kalp Allah'ın mekanı olduğu için temiz kalmaya, kirlenmemeye ve temiz tutulmaya layık olan bir yerdir. İnsanı insan yapan yeridir. İnsanın onu herkesin çiğnediği bir kilim haline sokmaya hakkı ve haddi yoktur. <coughs> O usta, o hadsiz çırağa der ki, vefa, hani vefa? Hani ben ustaydım sen çıraktın? Vefa köpekten nakıs mı sendeki? Malum köpek sadakatiyle bilinen bir hayvandır. Bir dilim ekmeğe bir sürüyü bekler. Asla ihanet etmez. Bir köpektir sonuçta. Bir insan bir insana köpek dese bir hakarettir. Peki hiç mi vefa duygusu yok sende? Aramızda bu kadar hukuk var. Ben sana birçok şey öğrettim. Sana öğrettiğim şeylere karşılık bana beslediğin bu hile, bu komplo, bu kötülük, bu haset neden? Nasıl benimle boy ölçüşmeye kalkışırsın? Benimle boy ölçüştüğün şey, benim sana öğrettiğim şey. Vefa burada konu değil ama başka yerlerde de geçen insanoğlunun en önemli hasletlerinden birisi, vefası olmayanın dini yoktur denmiş. Vefa insanın verdiği sözde durmasıdır ve yine bugünümüze taşıyacak olursak modern insanın en büyük açmazlarından birisi vefasızlığıdır. İnsanlar insanları tıpkı günlük hayatlarında kullanat eşyalar gibi görmekteler. Hani tabağı ye, tabaktakini ye, tabağı yıkayıp saklama, at. Bardaktaki suyu iç, bardağı at. Kullan, at. Niye? Daha ucuz, daha ekonomik. Bu günlük hayatımızdaki yaşantımızı devam ettirecek alışkanlıklarımızın bizim karakterimizde yaptığı tahribatın pek farkında değiliz. Biz belki de bu yanlış ve hatalı tutum karakterimizde vefa duygumuzu yok ederek çevremizdeki insanlara da öyle bakmak gibi bir sapkınlığa bizi düşürmüş olabilir. Allah esirgesin. Çünkü vefası olmayanın dini yoktur. Usta çırağı diyor ki hani vefa? <coughs> Farz et ki ben ustan değilim, demir koparan. Senin gibi bir çırağım, senin gibi bir çırağım, gönül gözü kör olan. Senin ruhun benden hiç görmedi mi yardım? De ki senden hiç ekmek ve su almadım.
Kalbim sana bahtın için bir tezgah iken, reva mı bu tezgahı kırıp dökmen? Gizliden gizliye yakma meskeni, verme ateşe. Yok mu kalpten kalbe açılan bir pencere? İşte o açık pencereden görünür fikrin, kalp senin zikrin, neyse olur şahidin. Yüzüne söylemiyorsa bildiğini keremindendir. Her dediğine gülerek evet demesi bu sebeptendir. Onun gülüşünü senin güzel işlerinden dolayı sanma. Gülüyor çünkü vakıftır senin zikrine, efkarına. Burada söz ustadan sanki Cenab-ı Hakk'ın kullarına söylediği bir söze. Cenab-ı Hakk'a karşı kullarının yaptığı nankörlüğe, isyana, hadsizliğe ve edepsizliğe bir tepki gibi. Gizli yaptığını zannediyorsun ama o malum, ona malum her şeyi görüyor. Bu hadsizliği terk et. Bu hadsizlik içinde yaşadığın evi yakmaktan başka bir şey değil. Evi yaktığın zaman evsiz kalacaksın. Öylesine sonunu düşünmüyorsun ki işin, yaptığın bir hata, işlediğin bir günah seni ve senin can güvenliğini tehdit ediyor. Çünkü işlediğin günah padişahlar padişahına karşı bir saygısızlık, bir edepsizlik. Söz bundan sonra insanın bir günah işleyip bir hata yaptıktan sonra düştüğü durumla ilgili. Şöyle devam ediyor. Hilekarın ancak hiledir cezası, testi yapanın bardak sezası. Bu beyitte Şura suresi 40. ayet-i kerimeye bir telmih var. Her günahın cezası kendi misliyledir mealindeki ayet-i kerimeye göndermede bulunuyor. Sen hile mi yaptın? O zaman sana hile yapılacak. İşlediğin günahın ve suçun cezası işlediğin suçun cinsinden olacak. Şimdi şuna dikkat et. Dikkat et ki eğer isyan etmene ve hile yapmana rağmen Allah sana herhangi bir ceza vermiyor ise, sanki görmemiş gibi davranıyor ise, bil ki onun gülüşü senden rızası olsaydı eğer, senin yüzünde 100.000 gül açardı meğer. Hani <coughs> bir küçük bir hata eder, büyük de o hatayı görmezden gelmek ister ve gülümser.
Küçük eğer bu gülümsemeyi yaptığı hatanın fark edilmediği şeklinde yorumlarsa çok büyük bir yanlışa düşer. Eğer seni takdir ederek gülümseseydi o büyük, senin yüzünde binlerce, yüz binlerce gül açardı diyor. Bir amel şayet rızaya sebep olursa bil ki güneş Hamel burcuna girdi, mevsim bahara erdi. Bu yine Utarit güneş, güneşin burçlarıyla ilgili bir beyit. Güneşin Hamel burcunda bulunması ilkbaharın geldiğinin habercisiymiş. Astronomik bir bilgi. Güneş Hamel burcuna girdi mi nehar güler, bahar güler, karışır çiçekler birbirine açılır bahçeler, sebzezar güler. Nice binlerce kuş, kumrular, bülbüller öter. Bu alem gülşeni kuş cıvıltılarıyla dolar. Ruh yaprağın gam hazanıyla solar, kararırsa bil ki uğramışsın demektir o yüce şahın hışmına. İnsanın ruh halinin, insanın o şahla ilintisi ve ilişkisine bağlıdır diyor. Eğer sen güzel bir iş yaparsan o sana gülümser. O seni tekdir makamında değil, takdir makamında gülümsüyorsa gönlünde çiçekler açar. O kadar mutlu olursun, o kadar huzurla dolarsın, o kadar, o kadar çiçekler açar ki kalbinde. Bahar gelmiştir. Güneş Hamel burcuna girmiştir. Ve içinde tattığın bu mutluluk, bu neşe, bu huzur, bu güzellik senin hayırlı bir işinin, güzel bir amelinin, beğenilen, rızayı celbeden bir davranışının takdir görmesindendir. İnsanın duygularının öte alemle olan ilintisine dikkat çekiyor. Biz sadece duygularımızı hani bugün havalı, hava kapalı, içime kasvet çöktü diyoruz ya. Yakın çevremizle ve maddi çevremizle alakalı değil, öteki tarafla alakalıdır diyor. Eğer bunun aksi ise kötü bir şey yaptıysan, <coughs> bir hışma uğradıysan o zaman ruh yaprağın gam hazanıyla solar, kararır. Gama düştüysen, hüzün ve keder halindeysen bil ki kötü bir şey yaptın, o kötü yaptığın şeyden dolayı hışma uğradın. Öfkeye müstehak oldun. Kızdırdın. Sana suratını astı. Sana yüzünü astı. Sana yüzünü astığı için bu huzursuzluğun, bu ızdırabın, bu acın, bu kederin.
Şahın güneşi yükselirse gönül burcuna yakar. Nice yüzler bu sebepten kebap olur, yanar. Ruhlar Utarit yıldızının evrakına benzer. Akların, karaların veznini o kitap çizer. Utarit hattı değiştirir, fermanı kırmızı ve yeşil yazar. Böylece ruhlar çöküşten, kararmaktan kurtulur. Yeşil veya kırmızı renkle yazılır baharın hattı, çünkü gök kuşağı böyle rengarenk çıktı diyor. Gökler, Utarit yıldızı, güneşin Hamel burcuna girmesi, öteki alem, insan ruhundaki çalkantılar, met ve cezir, gel ve gitler, hüzün, keder, neşe ve saadet, dikkatimizi çekmesi gereken, önemle üzerinde durmamız gereken, nedeni, niceliği, nasıllığı üzerinde düşünmemiz gereken bir durumdur. Öyle yıldız falına bakarak karar vermemiz yanlış olur. Ve ilk sebeplerle durumu izah etmeye çalışmamız bizi yanıltır. Bu okumamız bu beyitle sona ermiş bulunuyor. İnşallah önümüzdeki mesnevi okumamızda bundan sonraki beyitlerle devam edeceğiz.